Çok kıymetli İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyelerimiz, hocalarımız, öğrencilerimiz ve öğrenci adaylarımız. Bugün Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü altında Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi Anabilim Dalı Başkanlığı'nın programlarını tanıtmak üzere sizlerle beraberiz. Bendeniz Doçent Doktor Sabri Öz, Anabilim Dalı Başkanlığı'nı yürütüyorum. Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi ile ilgili kısaca ben bir bilgi vererek başlayayım. Çok kıymetli dostlarımız ve misafirlerimiz var bugün ama Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi bundan dört yıl öncesinde Profesör Doktor Murat Ali Yülek hocamızın önderliğinde çok güzel bir çalışma ve Türkiye'nin eksiklikleri ortaya konularak, ihtiyaçlar analiz edilerek ortaya çıkartılmış, tasarlanmış güzel bir bölüm olmuş. Oradan da bize nasip oldu. Bugün itibariyle geldiğimiz noktada doktora programını da açmış olduk. Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi'nin tezli ve tezsiz yüksek lisansları vardı. Daha sonrasından biz uzaktan eğitim bölümünü de, daha henüz pandemi başlamamıştı, uzaktan eğitim bölümünü de açtık yüksek lisans olarak. Ve akabinde de nasip oldu ve doktora programımızı da açmış olduk. Bugün sizlerle yüksek lisans programlarımızı konuşacağız. üç yüz seksen dört yüze yakın öğrencimiz ve yüze yakın mezunumuz var bugüne kadar hamdolsun. Ben kısaca değerli misafirlerimi de tanıtarak yola devam edelim istiyorum Sanayi Politika ve Teknoloji Yönetimi'nde. Öncelikle Serkan Yıldırımtaş bizimle beraber Sanayi Politika ve Teknoloji Yönetimi'nde tezli yüksek lisans tez aşamasında değerli arkadaşımız. Ben size bırakayım, size sorayım aslında. Sanayi Politika ve Teknoloji Yönetimini nereden buldunuz? Nasıl buldunuz geldikten sonra? Şöyle kısa bir değerlendirme alabilir miyim? Kendinizi de tanıtarak. Buyurun.
Merhabalar. Çok değerli öğrencilerimizi, çok kıymetli hocalarımızı saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Davetiniz için teşekkür ederim kıymetli hocam. İsmim Serkan Yıldırımtaş, bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul doğumluyum. Evliyim. İstanbul'da ikamet ediyoruz. Güvenlik teknolojileri ve bilişim sektörü, bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. Bir aile şirketimiz var. Tabii benim yüksek lisansta sizin bölümünüzü tercih etmem biraz tevafuk oldu. Arkadaş ortamında bu konuyla alakalı farklı bir üniversiteyi tercih etmiştim. Ertesi gün gidip o üniversiteye kaydımı yaptıracaktım. Ortak bir dostumuza denk geldik. Çok özellikle SAPTEY programından bahsetti. Allah tarafından o an ilgimi çekti. Özellikle sizden randevu talep ettim. Teşekkür ederim, siz de kabul ettiniz. Ertesi gün sizi ziyaret ettim. Bu bağlamda tabii gelince o geniş yelpazeyi görünce teknoloji alanında, Özellikle üretim, Ar Ge, inovasyon bu noktadaki çalışmaları görünce etkilendim ve kaydolmak istedim. Kısmet oldu, kaydoldum.
Müfredatımızı zaten programdan, daha doğrusu web sayfamızdan da inceleyenler görüyor. E, multidisipliner bir alana hitap ediyoruz. Bu anlamda e, özellikle sizin alanınız da tabii çok e, isabetli olmuş. Teknolojiyle ilgili olan, e, yakın olan, ilişkili olan bir bölümdesiniz.
Evet.
E, sahada öyle bir e, çalışma yürütüyorsunuz. E, dolayısıyla sizin için biraz daha isabetli olmuş herhalde. Bakış açınızı değiştirdi mi e, Sanayi Politika ve Teknoloji Yönetimi, e, kısa adıyla SAPTEY?
Hocam öncelikle ben tekrar size teşekkür ediyorum. Ve bize ders veren kıymetli akademisyenlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok özel seçmişsiniz kıymetli hocalarımız. Hepsi kendi alanında, hepsi kendi alanında ciddi manada çok başarılılar.
Bizim bütün hocalarımız özeldir.
Ama tabii bize öyle güzel dersleri örneklerle ve yurt dışında ve yurt içinde yaşanmış başarılı hikayelerle beraber bize anlattılar ki etkilenmemek mümkün değil. Hem kendi sektörünüzde hem de yelpaze anlamında, diğer geniş anlamda da diğer sektörlerde etkilenmemek mümkün değil. Hepsi birbirinden farklı başarı hikayesi ve aynı zamanda da benim aklımda kalan, bunu özellikle ben söylemek istiyorum. Ülkemizin yüksek katma değerli ürün üretimi noktasındaki özellikle sizin orada vurguladığınız ve her derste bunları bizlere söylemeniz beni inanılmaz derecede ve tüm arkadaşlarımı etkiledi. Bizim ne yapıp edip yüksek katma değerli ürünlerin üretilmesinde Ar Ge, inovasyon, teknoloji yatırımlarına önem verip ülkemizi inşallah şu anda bulunduğundan çok daha yüksek seviyelere çıkarmamız lazım.
Çok teşekkür ederim Serkan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ben izninizle Hasan Bey'e de şöyle biraz dönmek istiyorum. Hazır tam da aslında konuda e, onun konusuna gelmişken e, Hasan Güllük e, Beyefendi de Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetiminden mezun oldu. E, mezunlarımız arasında ve e, üstelik de e, benden birazcık genç e, bir yaş ile e, başladığı e, serüvenine e, çok da güzel bir e, tezle e, nokta koydu. E, gerçi nokta koydu demiyoruz. E, İnşallah doktora için de e, bekliyoruz.
Ara ver.
Fakat e, şöyle bir şey söylemek lazım belki. Biraz önce Serkan Bey'in de ifade ettiği gibi e, sanayi politika ve teknoloji yönetiminin belki de en önemli özelliklerinden bir tanesi e, sahada tecrübe kazanmış e, öğretim üyelerimizin, hocalarımızın gelip de tecrübelerini ve bilgi birikimlerini e, teorik bilgilerle harmanlayarak öğrencilerimize aktarıyor olmaları. Bu anlamda elbette çok e, avantajlı olduğumuzu söyleyebiliriz. Siz ne dersiniz Hasan Bey? Özellikle tezinizden de biraz bahsederseniz Akademi Kamu Sanayi İşbirliği e, münasebetiyle buyurun.
Evet. Öncelikle Hasan Güllük, bin dokuz yüz altmış yedi Erzurum doğumluyum. İktisat Fakültesi mezunuyum. Ee, yüksek lisans olarak e, ben yaklaşık otuz beş yıl e, sanayici, belki e, tekstil alanında e, işletmem vardı. Bunun e, etkisi çok oldu gerçekten. E, bir diğeri de e, belediyede beş yıllık bir tecrübe kazandık. Sonrasında e, tam da okulumuzun niteliğine yakışır bir şekilde şu an e, iki telli organize sanayideyim. E, orada bir İş merkezinin yöneticiliğini yapıyorum ki sanayinin kalbi İkitelli. Öyle değerlendirebiliriz. Ben yüksek lisans olarak işletme yönetimini düşünüyordum. Öncelikle farklı bir üniversiteninkini tam kayıt olacakken bir de araştırmalarımız sonucunda özellikle ticaret odasının ve ona bağlı bir üniversitenin olduğunu, aynı bölümün olduğunu duyduk. Buraya geldiğimizde işletme yönetimini kayıt yaparken sizinle tanıştık. Bu da birazcık gerçekten tevafuk oldu. Baktım orada sanayi politikaları var ki ben zaten aradığım şeydi sanayici olarak hem de alanımı bu anlamda gerçekten hem ilgiliyim hem de bu alanda bir şeyler verebilir miyiz? Çünkü yılların bir tecrübesi var. Bu açıdan bu bölümü direkt seçtim. Sizleri de gördükten ve tanıdıktan sonra ki ortak tanıdıklar da var. Tam yerimi buldum dedim ki iyi ki öyle olmuş, hamdolsun. Rabbim sayılarını artırsın bunun. Belki bilinmemezlik, oysa ki bunun birçok insan tarafından bilinmesi bu bölümün sanayi politikaları. Bu hem ülke açısından çok önemli, ülkenin gelişimi açısından bu bölüm önemli. Bırakın yüksek lisans ve doktorasını, aslında daha öncesine de gidilebilir. Yani sanayi politikaları ta belki e, liseden, e, onun bir üstü üniversiteden normal lisans eğitiminden sonrasında e, devam edebilmeli bu alan. Çünkü e, eğer siz e, bir ülkenin gelişimini istiyorsanız ki bu sanayiyle olur, üretimle olur, e, teknolojiyle olur. E, bu alanda eğitiminizi ta baştan beri vermeniz, çocuklarınızı, gençlerinizi bu alanda eğitmeniz lazım. Bizler yüksek lisans döneminde denk geldik. İyi ki de gelmişiz. Burada hocalarımızın, sizlerin ve diğer hocalarımızın özellikle sanayi içerisinden gelmesi, bakışlarının üretimle eğitimin bir arada yürütebileceği bir ortamın varlığını burada hocalarımızdan almış olduğumuz eğitimler biraz öyle yürüdü. Yani tamamen akademik değil, özellikle saha içerisindeki örneklerle ki biz bunu sizlerle beraber yaptık. Bir sürü sanayicimize gittik, alanları gezdik. Artı bunun yanında teknoparkları gezdik, oradaki gelişimi inceledik. Bu bizim için artı oldu. Bana gelince ben zaten başından beri sanayinin gelişimi için ne yapabiliriz diye düşünüyorduk. Bu E, yapılan çalışmalarda da görmüş olduğumuz özellikle ülkenin gelişebilmesi açısından bu üçlü model dediğimiz ki benim tezim de e, tam bununla alakalı. Yani sanayi bir üretim nasıl gelişebilir?
Çok keyifli bir çalışmaydı. Evet.
Bunun yurt dışından e, örneklerine baktık. E, araştırmalarımızda her ülkenin farklı gelişim modelleri vardı ama şu söyleyeceğim özellikle kamu, sanayi, üniversite işbirliği hemen hemen bütün dünyadaki gelişen ülkelerin temel e, karakteristik özelliği bu üçlünün bir araya gelmesiyle oluşuyordu. E, burada belki ülkelerin e, uygulamada e, kamunun birazcık daha farklı olduğu veya sanayinin daha üst planda olduğu e, veya akademinin daha ağır bastığı ülkeler vardır ki özellikle ben Almanya'yı, Japonya'yı, Çin'i, Amerika'yı e, ve Hollanda'yı bu anlamda birçok ülkenin e, bu iş, işbirliğinin nasıl uyguladıklarını yapmış olduğumuz araştırmalarda gördüğümüz, işte Amerika'da ağırlıklı sanayicilerin,
Evet. Özel, özellikle e, akademik kamu sanayi işbirliğinin yanı sıra e, medyanın ve sivil toplum kuruluşlarının da e, var olması gerektiğini ortaya koyan bir tez olması hasebiyle aslında çok da e, farklı ve özgün bir çalışma olduğunu hatırlıyorum. E, birlikte yaptığımız çalışma değil mi?
evet tam da e, hocam onu e, söyleyecektim ki yani e, yapmış olduğum araştırmalarda diyorum ya, yani bu sabit bir e, şey gibi değil, bir formül gibi değil.
Yani söylemek üzere. <laughs>
Yani bu işbirliği olması şart gelişim için.
Evet.
Yani kamunun bir tarafta olması, sanayicinin diğer tarafta, akademinin bunu desteklemesi ama e, diyorum ya her ülkenin dinamikleri biraz farklı.
Evet, evet.
Yani kimin nerede ne olacağını, ne kadar miktarda olacağı farklı.
Peki.
Bizim, ben Türkiye'ye özgü baktığımda bu işbirliğinin e, yeterince uygulanamadığını biz görebildik. Burada demek ki e, bir takım ayaklar eksik. Yani onu biz şahit oluyoruz.
Evet.
Çünkü aynı zamanda ben S T K'larla da işbirliği içerisinde olduğum için burada bizim kamu, sanayi, üniversite hep bu söyleniyor ama uygulamaya gelindiğinde bunu tetikleyebilecek, sanayicinin sorunlarını e, kamuya e, aktarabilecek, onların çözümünü, evet aynen öyle ve bunu e, gelişimleri ve teknolojiyi akademide birleştirebilecek bir unsur olarak ben e, sivil toplum kuruluşlarının, yani S T K'ların, iş adamları derneklerinin, e, ticaret odalarının bu işin içerisinde mutlaka olması gerektiğini, artı bir de medyanın da hocam e, bu işin içerisinde olması gerektiğini özellikle e, belirtiyorum.
Lobi faaliyetleriyle çözüm bulacak değil mi? Peki. Peki. Teşekkür, teşekkür ediyoruz. Çok çok önemli konular bunlar. Aslında e, Görüyoruz ki sanayi politikaları ve teknoloji yönetimi e, üniversite, yani bir lisans eğitiminin üzerinde lisansüstü eğitim e, aşamasına geldiğinde üniversitelere deriz ya hep öğrenmeyi öğretir ama lisansüstü eğitimlere biraz daha araştırmayı e, öğretir durumda olması lazım. Dolayısıyla e, şunun ispatı olmuş oldu bir anlamda, e, araştırmışsınız.
Evet.
E, ağzınıza yüreğinize sağlık, e, kaleminize sağlık. Hatta tam bu arada S T K demişken ben tekrar Serkan Bey'e e, dönmek istiyorum. E, bir sivil toplum kuruluşu var. Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi ile bağlı, e, bağlantılı olan diyelim. Beta İlim Derneği, Beyin Takımı İlim Derneği.
İlim Derneği.
E, siz o derneğin de yönetim kurulundasınız.
Evet.
E, nasıl gidiyor çalışmalarınız ve e, bize biraz anlatır mısınız? E, katkısı ne oldu? Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi ile ilişkiniz, ilişkisi nasıldır?
Hocam, kıymetli hocamız aynı şekilde sizin gibi söyledi.
Buyurun.
S T K'ları burada es geçmemek lazım. S T K'ların bu noktada çok büyük önemi var. S T K'larla, sanayiyle, üniversitelerle, kamuyla bunları ortak noktada buluşturabiliyor olmak lazım. Beta İlim Derneği olarak da biz hep beraber Ticaret Üniversitesi'ndeki öğrencilerimizle beraber ortak çalışmalar yapıyoruz. Öğrencilerimizi destekliyoruz. Öğrencilerimizle beraber projeler geliştiriyoruz. Yani öğrencilerimizin o gözlerindeki ışığı, enerjiyi biz görüyoruz sizinle beraber. Hepsi çok kıymetli. Hepsinde inanılmaz bir yetenek var. Bir tutmak lazım, bir dokunmak lazım, bir dinlemek lazım, bir önem vermek lazım. Karşınıza geçtiği zaman, aynı masaya oturduğunuz zaman inanılmaz projeler var. Sizle beraber şahit oluyoruz. Şu an üzerinde çalıştığımız iki farklı proje de var. O proje noktasında da sona gelmek üzereyiz. İnşallah bu noktada destekler de alacağız Allah nasip ederse. Bunlar da olduktan sonra müsaade ederseniz o zaman açıklayalım. Ama gerçekten özellikle Metaverse konusunda bir çalışmamız var.
Lütfen buyurun. Çok kısa olan, evet.
Metaverse konusunda bir çalışmamız var. Bu noktada inşallah sona geldik. Bundan sonra da hem Avrupa Birliği'nden destekler noktasında oraya, orayla alakalı bir çalışmamız var. Orayı da aldıktan sonra, o destekten sonra da çok kıymetli eserler ve projeler ortaya çıkacak. Ben tekrardan öğrencilerimize ve sizlere teşekkür ediyorum. Ciddi manada demin kıymetli hocamızın da anlattığı gibi, söylediği gibi bu eskiden bir araya gelmezlerin, bir arada gibi gözüküp ama kendilerinden, birbirlerinden farklı çalışmalar yürütenlerin bir araya getirip bu ülke için, bu millet için, bu gençlerimiz için, insanlarımız için en iyi şekilde faydalanıp ortak noktada buluşturmak lazım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hakikaten çok önemli konulara değindik. Sanayi Politikaları ve Teknoloji Yönetimi e, programı olarak gerçekten e, önemli e, konuların üzerinde Türkiye için, ülkemiz için e, önemli olan konularla e, hemhal oluyoruz. Ve öğrencilerimizi de bu anlamda e, elimizden geldiğince yönlendirmeye çalışıyoruz. E, ben hem Hasan Bey'e e, katkıları için hem de Serkan Bey'e e, katkıları için çok teşekkür ediyorum. E, Sanayi Politikası ve Teknoloji Yönetimi böyle bir bölüm. Bir tarafta sivil toplum kuruluşu olarak bir e, sivil toplum kuruluşuyla birlikte hareket eden, bir tarafta e, Kendi yayın e, kuruluşunu oluşturan ve e, Journal of Industry Policy and Technology Management adı altında uluslararası hakemli bir dergisiyle e, öğrencilerimize ve e, bilim dünyasına e, hizmet veren bir e, anlayış içerisinde çok farklı yapılanmalarla e, devam ediyoruz. Öğrencilerimizden gelen her türlü sesi her zaman e, dinliyoruz ve e, bununla e, ilgili olarak da ilk örneği mesela biraz önce Serkan Bey'in de ifade ettiği gibi Metaverse ortamında derslerin işlenmesiyle ilgili çok e, önemli çalışmalar yapacağız e, önümüzdeki dönem. Bir önceki dönemde doktora programı da yapmıştık. E, bu dönemde e, yüksek lisansı da e, dahil ederek güzel çalışmalar yapacağımızı ümit ediyorum. Ben e, herkesin e, sanayi politikaları ve teknoloji yönetiminden e, en, en azından şöyle bir e, teğet de olsa bizimle irtibata geçerek e, bizim hakkımızda bilgi alarak e, yoluna devam etmesini e, arzu ediyorum ve e, bu minvalde e, tüm aday öğrencilerimize e, başarılar diliyorum. Hangi bölümde olurlarsa olsunlar her zaman gönlümüz bir, e, ilim ve bilim yolunda kalın diyerek e, saygılar sunuyorum.